Arkadaşlar, ben kendi meslektaşlarımla ilgili bir eleştiri yapmak istiyorum. Bizim arkadaşlarımız, hepsi için söylemiyorum, epeyce bir kısmı için söylüyorum. Bilmiyorum kelimesini bilmiyorlar. Yani bilmedikleri konuda da bilmiyorum demiyorlar ve bilmedikleri bir konuda konuşabiliyorlar. Geçen gün yine bir onkolog arkadaş propolis kullanan bir hastama propolis kullan, kullanma e, kanseri tetikler demiş. Östrojeni aktive eder demiş. Östrojeni. Östrojeni aktive etmekle ilgili e, bir tane, bir iki tane çalışma var. O da arı sütüyle ilgili. Propolisle alakası yok. Propolis tam tersine anti-östrojen etkiye sahiptir. Yani östrojeni baskılar. Aktive etmeyi bırakın, baskılar. E, ayrıca arı sütü ben o yüzden, tabi bu da e, hormon pozitif kanserlerde önemlidir. Meme kanserinde, özellikle hormon pozitif meme kanserlerinde, östrojene duyarlı meme kanserlerinde e, arı sütü kullandırmıyorum. Aslında kullandırabilirim. Çünkü yüksek dozda propolis veriyorum. Propolis antiöstrojen özelliğinden dolayı arı sütünün yine antikanser özelliğinden yararlanabilirim. Ama yine de böyle bir çalışma olduğu için risk almıyorum, kullandırmıyorum. Ama ben bu konuyu biliyorum. Bildiğim konuyla ilgili konuşuyorum. Ee, ama bu hekim arkadaşımız bilmediği konuyla ilgili, daha doğrusu yalan yanlış eksik bildiği bir konuyla ilgili hastalara gayet net direktifler veriyor ve o hastaya zarar veriyor. Bilmiyorum deyin arkadaşlar. Propolis kullanıyorum hocam dediği zaman konuyla ilgili bilgim yok deyin. Size kim kullandırıyor diye sorun. Doktor Serdar Hakan Çiftçi dediklerinde de benim telefonum var her yerde. O hastada da var. Alın telefonumu arayın. Hocam bunu niye kullandırıyorsunuz deyin. Ben size göndereyim. Niye kullandırdığımı. Tıbbi çalışmaları da göndereyim. Bir tanesi diyor ki karaciğere zarar verir aman ha. Ya propolis karaciğere zarar, ver, zarar vermez. Bizzat karaciğeri korur. Protektiftir yani. Hepatoprotektiftir. Aynı zamanda renoprotektiftir. Böbreği korur propolis. Aynı zamanda kardiyoprotektiftir. Yani kalbi korur. Bunların hepsi tıbbi çalışmalarla kanıtlanmış. Hepsinin o çalışmaların şeyleri de bende var, linkleri. Bu doktor arkadaşlarımız beni arasınlar. Bu linkleri göndereyim. Hastalara yanlış bilgi vermesinler. Bilmedikleri konuları, konularda bilmiyorum desinler.
Bana onkolojik tedavi ile ilgili bir hastam soru sorduğunda bu konuyu ben bilmiyorum diyorum. Onkoloji doktoru arkadaşımıza sorun diyorum. Ama çok rahatsız oluyorsanız, bir takım şüpheleriniz varsa ikinci bir onkoloji doktoruna gidin. Aynı şeyi ona da sorun. İkisi de aynı şeyi söylüyorsa onların dediklerine uyun diyorum. Bilmediğim konuda bilmiyorum diyorum. İnsanlar bilmiyorum demeyi öğrenmeliler. Dediğim gibi ha, şu anda Moda sahildeyim ve burada çok gürültü var. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Evet. Bilmiyorum kelimesini öğrenmemiz lazım. Papyonlu bir profesör, doktor arkadaşımız papyon takmakla bilgi artmıyor. Ee, karaciğere zarar verir gör, gördün mü diyor. Öyle bir yorum yapıyor. Şimdi profesör, doktor olduğuna mı yanarsın? Profesör titrini aldığına mı yanarsın? Bazıları kendilerini bilime kapatmışlar. Yani profesör olmakla yetmiyor yani. Ben öyle profesör arkadaşlar biliyorum ki her gün yayın okumaya, takip etmeye, tüm dünyadaki e, kongrelere katılmaya devam ediyorlar. Ve bu arkadaşlar o kadar mütevaziler ki ben utanıyorum onların yanında. O kadar mütevaziler yani. Çünkü bilgi arttıkça mütevazilik artıyor. Ama birisinde kibir varsa o zaman ondan uzak duracaksınız arkadaşlar. Evet, bu çok önemli. Bir, bir konuşmamda daha söylemiştim. Cahil cahil insanları dinlemeyiniz. Tekrar ediyorum. Cahilleri dinlemeyiniz. Cahil okumamış da olabilir, okumuş da olabilir. Fark etmez. Aklınıza ve kalbinize danışın. Ee, o kadar. Evet. Burada ne demiş arkadaşlar? Hocam her kanser türüne aynı propolis miktarım veriliyor. Ben de sipariş. Her kanser türüne aynı propolis veriliyor ama e, aynı miktarda verilmiyor. E, hastalığın türüne, cinsine, işte yayılımına, e, agresif olmasına, efendime söyleyeyim, kişinin kilosuna göre değişiyor ve hastalık geçmişine göre değişiyor. Başka hastalıklar varsa ona göre değişiyor. Yani birçok etken var burada.
Birçok faktör var. Onlara göre o yüzden benimle irtibat kuracaksınız. Bu şekilde sorularınıza cevap alamazsınız. Her yerde telefonlarım var. Tekrar edeyim buradan. Kağıt kaleminizi hazırlayın. Yani internette Doktor Serdar Hakan Çiftçi telefon diye yazsanız zaten her yerde var. Hocam D üç vitamininin D üç K iki ile arasında ne fark var bilmiyorum. Bilmiyorum çünkü ben fitoterapist değilim. E, bu tür vitaminleri de vücudunuzda eksik olmalarına göre alın ve bir doktor tavsiyesine göre alın. Ama doktor sizin vücudunuzdaki eksikleri, artıları bilmeden direkt veriyorsa bunda da biraz şüpheci yaklaşın.
Verdiğim ifadeden dolayı ben
Hocam kullandığınız propolisi ben de almak istiyorum. Ar- arayın. Ben zaten ha bir de şu hataya düşmeyin arkadaşlar. Ben propolis satıcısı değilim ya da bir şey satmıyorum. Ben tıp doktoruyum. Ailemde kanser hastaları olduğu için, çok fazla tecrübem olduğu için, bu konuyla ilgili çok fazla bilgim olduğu için ve propolisle şifa buldukları için, birçok hastanın da şifa bulmasına vesile olduğum için şu anda gruplarım var biliyorsunuz, WhatsApp grupları, onkoloji grupları. Benim profilime girerseniz orada grup linki var, tıklayarak katılabilirsiniz. Mutlaka kanser hastası ve yakını olmalısınız. Yoksa lütfen işgal etmeyin, yer işgal etmeyin çünkü yetiştiremiyorum. Bakın altıncı grubu açtım. Her grupta bin yirmi dört kişi var. Yani eğer kanser hastası değilseniz lütfen katılmayınız. Ama kanser hastası ya da yakınıysanız e, profilime girip oradaki linki tıklayarak gruba dahil olabilirsiniz. Bu grupta ne yapıyorum? Bir kere kimseye konuşmaya da yazma hakkı vermiyorum. Çünkü orası curcuna olur. E, sadece çok önemli şeyler olduğu zaman ben oradan herkese yayınlıyorum. Mesela bugün yine iyileşen bir hastam aradı telefonla. Meme kanseri ve lenf metastazları vardı. Sanıyorum otuz üç yaşındaydı. O kadar çok hasta var ki. Ee, teşekkür için aramış. Sağ olsun bir sürü dua ediyor. Zaten benim ihtiyacım olan şey o. Ee, ve onun izniyle yayınlayabilir miyim dedim hasta gruplarımda. Onun izniyle gruplarda yayınladım. Böyle iki üç günde bir iyileşme haberleri geliyor. Bazen bir günde üç dört tane gelebiliyor. Bazen bir hafta gelmiyor ama e, tabii aylarca propolis kullanılıyor. Ve sonuçlar hep elhamdülillah yani e, propolis ya kanseri yok eder ya küçültür ya durdurur ya da yayılımını azaltır. Her halükarda propolis kanser hastalarına fayda verir. Kullandırıyoruz. Dediğim gibi satıcı değilim. Beni aradığınız zaman önce size videolar yollayacağım. Onları izleyeceksiniz. Durumunuzu dinleyeceğim. Notla, notlarımı alacağım. Sorularıma cevap verin. Ondan sonra da videoları izledikten sonra da benim kullandığım propolisi satıcılardan sizi kurtararak direkt benim aldığım yerden, üretici firmadan indirimli olarak aldırtacağım. Ona yetkim var.
Evet. Hocam propolisi balla yemek zorunda mıyız? Hayır, öyle bir zorunluluk yok. Hocam göz tümörlerine iyi gelir mi? Yani benin kitlelerde, yani propolis antitümöreldir. Tümör kitle, kitle demek. Kitle engelleyicidir. Kitle küçültücüdür. E, genellikle kanserlerde iyi gelir. Ama kanser olmayan kitlelerde bazen iyi gelir, bazen iyi gelmez. Kullanmadan bilemezsiniz. Ama en azından kansere dönüşümü engelleyebilir. En önemlisi de kanserin oluşmasına sebep olan genetik yapıyı, yapının düzelmesine vesile olur hücrelerdeki. En önemli şey de odur. Burayı da göstereyim size. Evet, arada Moda sahildeyim, onları da size gösteriyorum. Lugol iyot kullanalım mı? Yani efsane, şehir efsanelerinden bir tanesi, uzak durun. Doktor tavsiyesi olmadığı sürece uzak durun. Hocam yarın gün içinde arayacağım. Uzun zamandır takip ediyorum. Öğleden sonra arayın. Aramayı şöyle yapın, hep söylüyorum. altı yedi defa çaldırın, kapatın. Üst üste aramayın. Saatte bir arayın. Saatte bir, beş altı defa arayın. Cevap vermezsem dönerim muhtemelen. Dönmezsem de bir ertesi gün ararsınız. Bir dahaki sefere probiyotiği almanıza gerek var mı? Eğer kabızlık varsa devam edebilirsiniz. Kabızlık yoksa bir ay kullanmanız yeterli. Propolis'e devam edeceksiniz. Hocam A L S hastaları için bir tedavi yöntemi var mı? Yani A L S M S'in daha kötü şekli maalesef ama de vücut desteklenebilir. Ümit vermeden vücut desteklenebilir. Glioblastoma grade dört için uygun mu propolis? Kesinlikle uygun. Kullanılmak zorunda. İyileşen glioblastoma hastaları var. Ee, ama tabii ki garanti falan kimse veremez. Evet. C vitamini ve ozon tedavisi hakkında düşünceniz nedir hocam? Evet, bunu, buna da cevap vereyim, öyle kapatayım. Yani ozon terapinin kanserde ya da çok işe yarayacağını düşünmüyorum. Hastalarımda da hiç görmedim işe yarayanı. Ya ben ozon terapisi aldım, işte radyo rezonans aldım, iyileştim diyen bir tane bile hastaya rastlamadım. Ee, onun dışında C vitaminiyle ilgili size yaşadığım bir hadise anlatayım. Bir tane hasta bana geldi. Çok böyle vicdan azabı yaşıyordu. Annesiyle ilgiliydi, yanlış hatırlamıyorum. Ya annesi ya babasıyla ilgili. Ee, Kemoterapi oluyormuş. Hastalık çok iyi gitmemiş. Küçülmüş kitleler falan filan. Arada yüksek dozda C vitamini başlamış. İkinci P E T çekiminde her taraf patlamış. Yani her tarafa metastaz var. Toksik madde C vitamini. Bununla ilgili bir takım şeyler var. Bunları kullanan arkadaşlar var. Ama ben yine söylüyorum. Yüksek dozda C vitamini alıp da iyileşen bir tane bile ya da alkali ortam oluşturup da iyileşen bir tane bile hastaya rastlamadım. Ya da gümüş tozu alıp da, altın tozu diyorlar, gümüş tozu diyor, o tür şeyler alıp da iyileşen bir tane bile hastaya rastlamadım arkadaşlar. Biliyorsunuz çok fazla hasta benim irtibatta. Çok fazla bilgim oluyor. Takip edebiliyorum. Damla propolis kullanıyorum. Tavsiye etmem. Sıvı propolislerden uzak durun. Ee, aktarlardan propolis almayın. Ee, ve şeyden almayın. Arı, e, arıcılardan propolis almayın arkadaşlar. Ham propolisten bir halt olmaz. Sağlıklı kalmak için kullanılır. Ama sizin kanserde alacağınız doz yüksek doz, güvenli yüksek doz. Ee, onun miktarını bilmeniz lazım. Ekstrakte edilmiş olması lazım. Benimle irtibat kurun. Kalça, kalça kireçlemesine faydalı bir şey var mı? Zor bir hadise. Ama işte şeyler kullanılabilir. Glukozamin sülfat, kondroitin sülfat, M S M, C vitamini bileşimleri. Hyaluronik asit belki kullanılabilir. Omega üç kullanılabilir. Kollajen kullanılabilir. Destek olarak. Hocam benim size çok ihtiyacım var. Meme kanseri. H E R iki pozitif hastalığım. Arayın. İhtiyacınız varsa arayacaksınız. Hocam K L L için propolis K L L için. Arkadaşlar bütün kanser türleri için propolis kullanılmak zorundadır. Hocam hangi yöntemle çözündürülmüş propolis acaba? Su, e, su ile ekstrakt edilmiş propolis kullanıyorum ben. Allah senden razı olsun. Seni. Sağ olun. Allah razı olsun. Sizden de Allah razı olsun. C vitamini, ozon söyledim. Bugün soruları cevapladık. Evet. A L S hastaları için anlattım. Evet, bunu da söyledik. Hocam birkaç kovan arım var. Propolisi nasıl kullanıyoruz? Göğüste kitle var. Patolojisi cevap verdim. Yani onunla olmaz. Maalesef. Merhaba. Merhaba hocam demiş arkadaşımız. Merhaba. Size de merhaba. Merhaba hocam. Propolis nereden alabilirim? Arayın, telefonum var. Tekrar söyleyeyim telefonumu. sıfır beş yüz otuz iki üç yüz kırk altı yirmi altı doksan dokuz. Propolis satmıyorum. Propolis kaç lira diye beni aramayın. Bütün dengem sarsılıyor.
Ama yardım ederim. Evet. Sanıyorum bütün sorulara Rabbim sizden de razı olsun. Hepinize hayırlı akşamlar. Sağ olun. Ayten Kızılkaya, Yasemin H S K C. Evet. Talus kemiği kırığı nasıl iyileşir? Ortopediye gidin. Fizik tedaviye ya da kemik erimesi anlattım. Size nasıl irtibat olabilirim? Çok mesaj attım. Mesajları arkadaşlar boşuna atmayın. WhatsApp'a zaten bakamıyorum. Eşim bile WhatsApp'tan benimle irtibat kuramıyor. Arayacaksınız. Evet. Dört evre germ hücreli tümör var hocam. Ne kullanmalı? Lupus. Eritematozus. Sirkumin. Yani arada bir alabilirsin sirkumin ama kanserle ilgili değil yani. İşte vücudu kuvvetlendirmek için falan alınabilir. Devamlı değil. Hocam devamlı akciğer sıvı birikmesi için. Göğüs hastalıklarına gidin. Hayırlı akşamlar, sağ olun size de. Evet. Kanser için iyot palavra bir şey arkadaşlar. Hocam konuşmuştuk, propolis almak istiyorum. Meme ameliyat. E benimle konuştuysanız zaten buradan yazmamanız lazım. Niye yazıyorsunuz anlamıyorum. Beyinde plaklar var, M S şüphesi var. Ne önerirsiniz? Omega üç yüksek dozda. Piyasadaki omega üçler değil, beni arayın. Propolis sıvı almayın. Söyledim. Karaciğer yağlanması ikinci derece öneriniz elbette var. Detoks, bizim detokslara katılın. Ücretsiz detoks ve kalıcı sağlık uygulamalarımız var. Otoimmün hastalığı olanlar, kilo problemi olanlar, karaciğer yağlanması olanlar, trigliserit problemi olanlar arayın. Göndereceğim videoları izleyin, izleyin, katılırsınız. Damla propolis önermiyorum. Hocam propolis kaç adet? <laughs> Öyle bir şey yok, arayacaksınız. Her şeye göre değişiyor çünkü adetler kişiye göre. Hocam benim size çok ihtiyacım var. Nurgül Bağdatlı. Arayın. Evet, bugünlük de bu kadar. Herkese cevaplayamadım ama mümkün olduğunca yazmaya çalıştım. Hayırlı geceler diliyorum arkadaşlar. Ee, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Dua edelim birbirimize. Şimdi sizden yüzden fazla kişi var burada. Dua isteyeceğim. Belki bir, bir kısmınız edecek, bir kısmınız etmeyecek. Ben dua edeyim, siz amin deyin kalbinizden. Allah Teala bütün hastalarımıza şifa yaratsın. Dertlilerimize deva versin. Borçlarımıza eda etmek nasip etsin. Çünkü çok sıkıntıda insanlar görüyorum. Bizleri iki dünyada mutlu ve muzaffer eylesin.
Bahtlarımızı açık, kaderlerimizi güzel, ömürlerimizi uzun, sağlıklı, bereketli, hayırlı, mutlu, heyecanlı e, eylesin. İmanlarımızı kamil eylesin. Son nefeste imanla gitmemizi yaratsın. Kalbimizi dünyadan uzaklaştırsın. İnsanlara faydalı olmamızı yaratsın. Niyetlerimizi halis kılsın. Sonuna kadar şehit olarak vefat edelim inşallah. Ve korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eylesin. Ve bu büyüklerin duası olsun. Benim duam değil. Din büyüklerinin, önden gidenlerin, yüce insanların, ulu insanların duası olsun inşallah. Hepinize hayırlı geceler, hayırlı cumalar diliyorum. Cuma gecesi bugün. Dualar herhalde bu gecenin üzerine yüz hürmetine inşallah kabul olur. Ben de sizin dualarınızla ayakta duruyorum. Hoşça kalın.